Canan, e, şimdi bir taraftan biz e, Günyüzü Derneği'ni kurarken aslında çok farklı boyutlarına baktık. E, şiddete nasıl engel oluruz diye baktık. E, biraz da gerçekten etki alanımızın daha yüksek olabileceği yerlerde mi e, çalışmalıyız? Bunu iş dünyasının içinde mi çevirmeliyiz dedik. İş dünyasına nasıl bir e, sorumluluk biniyor bütün bu toplumsal şiddeti e, minimize etmek için, hem kadın için hem erkek için?
İş dünyasının e, bence çok ilginç bir e, uzaklığı var şiddet tanımına, konularına. E, yani şimdi işte P R değeri taşımıyor efendim, e, bunun dillendirilmesi ya da işte projelendirilmesi e, zor filan gibi e, daha göreceli sığ e, anlayışları e, vurgulamak istemiyorum ama e, sanki e, iş dünyası bundan ari, e, to- toplumsal şiddetin yansımadığı bir e, katman gibi e, hareket ediyor. Ya bunu nereden e, biliyorum? E, işte iki bin yirmi dörtte yapılmış bir araştırma var. Uluslararası Çalışma Örgütü ve Özyeğin Üniversitesi'nin e, birlikte yürüttüğü bir araştırma. Mesela burada çalışanlara soruyorlar ve yüzde doksanından fazlası diyor ki e, şiddet konusunda herhangi bir eğitim ya da e, bir bilinçlendirme faaliyeti yok benim çalıştığım kurumda diyor. Ee, bu bizim ne ajandamıza giriyor ne öncelikli tanımımıza giriyor. Halbuki e, geçtiğimiz yıllarda yapılan bir takım yabancı araştırmaları okuduğumda bu e, sessizce yayılan e, bir salgın e, gibi tanımlanıyor şiddet. Ve o kadar yoğun ki yine aynı bahsettiğim Özyeğin ve I L O araştırmasının içinde e, çalışanların hayatları boyunca en az bir kere şiddete maruz kaldıkları oran yüzde yetmiş yedi nokta dokuz, yani yüzde yetmiş sekiz olarak karşımıza çıkıyor. Bu aslında şu demek, yani beş kişiden dördü illaki bir e, çalışma ortamında şiddete uğruyor. Bu psikolojik olabilir, fiziksel olabilir, bir ayrımcılık olabilir.
cinsel olabilir. Yani farklı boyutlarda e, şiddet e, perspektifleri ortaya konuyor. Üstelik buna bugün bir de dijital şiddet ve ısrarlı takip gibi eskiden olmayan ama teknolojiyle hayatımıza giren ve fail yapısını falan da değiştiren bir boyut da katılıyor. Şimdi bu kadar hayatın içinde ve üstelik iş dünyasında o kadar e, yüksek oranda görülen bir kavramdan bahsediyoruz ki. Yani bu en az bir kere şiddeti en az e, birden fazlaya çevirdiğinizde iki çalışandan birisi şiddet görmüş oluyor. Şiddet şiddeti getiriyor. Şiddet şiddeti doğuruyor. Yani e, psikolojik şiddet gören birisinin zaman içinde fiziksel şiddet gördüğü, e, bunun cinsel şiddete kadar gidebildiği, işte ayrımcılık görenin illa bir, bir daha psikolojik şiddet ve diğer perspektiflerle farklı şiddet e, durumlarıyla karşılaştığı da bir gerçek. E, üstelik hiç azımsanmayan ve de hatta belki de toplumdaki e, başka katmanlara kıyasladığınızda çok daha e, elle tutulur şekilde ortaya çıkan bir şiddet boyutundan bahsediyoruz. Ama biz bu yok gibi e, davranıyoruz. Biraz önce Selen'in dediği hani er, erkekler için nasıl baş edeceğini bilmiyor şeyi var. Belki kurumlar da bunu e, daha artiküle etmiş durumda değiller. E, ve de o kadar eril e, bir toplumda, o kadar e, aslında şiddet olan ve bunu şiddet olarak tanımlamadığımız normlarla yetişiyoruz ki bu konfor alanında ve bu alışmışlıkta şiddeti ayıramıyoruz bile. Yani aynı araştırma şunu da söylüyor. Ee, şiddet, e, algılanan şiddetle gerçekleşen ve e, dillendirilen şiddet arasında da büyük fark var. Çünkü çalışanlar büyük ölçüde şiddet gördüklerini bile e, tam tanımlayamıyorlar. Neyin şiddet olduğu o kadar normalleştirilmiş durumda ki onu ancak işte bu farkındalık ve farklı eğitimler ve farklı bir e, toplumsal anlayış ortaya çıktığında fark ediyor ki aslında çok uzun zamandır şiddete maruz kalıyor. E, şiddet diye tanımlamadığı bir sürü şey aslında onun e, birçok açıdan eksiltiyor. İşte kariyerine mal olabiliyor, bir tükenmişlik sendromuna gidebiliyor, oraya bir aidiyet hissinin zayıflamasına yol açıyor. Ee, o hani bir buçuk trilyonluk bir maliyetten bahsediyoruz ya, aslında o maliyet hani verimlilik düşüşü, işten ayrılma, e, kariyerlerin sekteye uğraması, bir sürü bir sürü boyutlardan hesaplanan bir rakam. Bence gerçekçi de bir rakam. Yani yüzdelere bakarsan e, raporlanan kısım çok az. E, yani insanlar şiddeti içinde yaşıyor ve şirketlerde de öyle yarısı, yani e, neredeyse yarısı ve hatta daha fazlası yok gibi davranıyor ya da bunu hiç kimseye söylemiyor. E, çünkü ne düzene inanıyor, ne onu dillendirdiğinde müdahale edilecek bir e, sistematik bir yaklaşım olduğunu düşünüyor. E, bunu dillendirirse ona daha fazla e, yani çözüm geleceğine daha fazla şiddete maruz kalabileceği yönünde bir riskten korkuyor, iyice siniyor ve sonuçta orada farklı şekilde zihinsel kopuşlar ya da bayağı e, işten ayrılmaya varan, e, şiddetin türlerine göre değişen e, boyutlarda ve tepkiler tabii gö- gözükebiliyor. E, sonuçlara e, gidiyor. Sonuçta iş dünyası, yani burada iki çalışandan birisi en az bir tür şiddet görüyorsa hayatı çalışma hayatı boyunca ya da en az bir tür şiddeti yüzde seksene yakın bir oranda gözlemleyebiliyorsak, birçok araştırma var buralarda, bazen yüzde otuz beş, yüzde elli, yüzde altmışlar gibi yüzdeler de görüyorsunuz. Ben İ L O ve Özyeğin araştırmasına e, referans veriyorum ve çok da kıymetli bir demografik e, seçimle ve metodolojiyle yapıldığı için de e, önem de veriyorum aslında bu araştırmaya. E, iş dünyasının bu hani naif mi, aymaz mı, hangi tanımla ortaya koyacağımı bilemediğim ama en azından duyarsız diyelim, orta yol bulalım. E, duyarsız ve sanki bu sorun onun içinde değil de yanında, uzakta bir yerde. O da hani eli değerse tabii katkı verir ama e, işte birileri de bir şeyler yapsınlar, onlara da bir görev düşerse ne ala, e, onlar da bir ucundan tutarlar yaklaşımını değiştirmezsek, e, hele bizim gibi bir toplumda bunu değiştirmezsek, yani işte kayıtsız ekonomi kavramından, iş güvencesi olmayan ortamlardan, işte kadının istihdamında ciddi sorun olan e, düzenlerden, e, ekonomik eşitsizliklerden, fırsat eşitsizliklerinden bahsettiğimiz bir ortamda bunu yaşıyorsak, bu çok daha derin ve çok daha bizim ve çok daha özünden e, bir tavır almamız gereken, tutum geliştirmemiz gereken ve de dur dememiz gereken bir boyut e, diyebilirim.
Çok teşekkürler Canan. Ee, iş hayatındaki e, İş arkadaşları veya iş hayatında oluşan e, şiddetle ilgili çok e, net e, <laughs> bir perspektif verdin. E, biliyorum bir yığın kurum bunun üzerine çalışıyor ama e, bunun etki alanı hala e, daha çok genişlemek durumunda. Bir de e, özel hayatında şiddetle başa çıkmak zorunda kalan çalışana destek olmak adına da tabii kurumların yapabileceği aslında çok fazla destek alanı var. Bu e, psikolojik desteğinden tutun çalışma saatlerinin ayarlanmasına, işe geliş gidişinin e, daha güvenli bir şekilde yapılmasına kadar aslında e, iş hayatında bizlerin e, liderliğiyle de alabileceğimiz çok fazla sorumluluk alanı var.